Merhaba arkadaşlar. Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Biz bugün ablam, Damla, Yağmur nereye geldik? Kartal'a doğru geldik. Outlet mağazaları var buralarda arkadaşlar. Outlet mağazalarını dolaşmaya geldik. Ebebek var, Volt Brands var, Elsiva var. Buraları bugün böyle arkadaşlar dolaşma sizlerle de paylaşalım. Kartal'da yol kenarında, hemen yol kenarında bu şekilde indirimli ürünler olan hem ebeveyn indirimli ürünleri outlet hem de Volt Brands var. Erkek giyim klasik reyonumuz alt kattadır diyor. Bütün markaların bir arada olduğu indirimli ürünlerin hepsi.
Burası
Neresiydi Damla?
yok, oraya gitme. Önce Elsiva tamam var da burası da şey markaların
Elsiva? Evet.
karışık böyle tek kalan ürünlerini
Ha, tamam, seri sonu kalanları.
çok güzel bir yer yani.
İyi, o zaman oraya içeriye de bakalım.
Bir bakalım içeriye.
Bütün orijinal markaların şöyle bakın.
Puma var, işte Skechers var, hepsi var. Bu markaların hepsi var.
Hepsi varmış.
Ürünleri tek tük.
Evet. Bakalım şöyle içeriye girelim de bakalım.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Bismillah.
Dolaştıralım.
Ben takmıyorum. Burası bakın.
Bak.
Şu an Puma'nın burada
Bakın şimdi Puma'nın 3200 ama burada 2600.
2600 %20 indirimler var arkadaşlar.
%20 indirim.
Bakın karşıda. Çok güzel burası. Bütün spor ayakkabılarda da indirimler var arkadaşlar. Bakın çantalarda da aynı şekilde.
Mesela ben bunu. Vallahi hem de güzel mi? Bak Polo'nun çantası 800 lira.
Ay çok güzelmiş Polo'nun.
Ama bu şöyle beyaz.
Güzel, çok güzel ama değişik. Dur bakalım.
Bunun bir şeyi var. Beyazları boyuyor.
Boyuyor mu?
Bu kumaş şu kumaş beyazları boyuyor.
Hı.
İçi falan çok kullanışlı, güzelmiş.
Ama güzel, çok güzel. Tam yazlık. Şöyle bakalım. İndirimdeki spor ayakkabılar numaraları var bu şekilde. Hepsi bütün markaların. Onları da şöyle çok güzel burası arkadaşlar. Her istediğiniz ürünü bulabilirsiniz. Seri sonu tek kalan ürünlerin hepsi burada, bu markaların içinde hepsi var arkadaşlar. Böyle bunları paylaşmak istedik. Bütün eşofman takımları.
Bak bir tane örnek verelim.
Evet.
1500 lira Nike.
Nike.
O güzelmiş Damla.
Çok da rahattır o, değil mi Damla? Ay o da güzelmiş. Çok rahat.
Nike. Damla bak. 1800.
Evet. Şu
38 numara kalmamış. Yine Nike. Bak çok güzel bir model. 2000 lira.
2000 lira.
Şu renkler de güzelmiş Damla.
Bakın Vans'lara bakın.
Hı.
2000 lira. Kalın topuk.
Evet, şunlar da güzelmiş renkli.
Bakalım.
Şöyle.
Benetton'un bile var.
Benetton'un da var.
Bak şöyle Adidas var. Bak göstereyim.
Ay en rahat olanları onlar, biliyor musun?
Evet. 2000 lira.
Annenin en sevdiği, giyebileceği tarz o. Abla.
Hangisi?
Bak şu şu.
Bak çok değişik. Şunlara bak.
Ay şirin şirin şeyler.
Hangisini diyorsun? Adidas mı?
Çok güzel.
Adidas.
Allah'ım. İnsanın var ya gerçekten her şey var. Seri sonu indirimde olan erkek bayan bir sürü. Bu tarafta erkekler için arkadaşlar çantalar, bütün kotlar, bakın tişörtler, eşofman altları, kot pantolonlar, montlar, hepsi. Ay, fabrikanın montu.
Fabrikanın montu. 1040 lira.
O iyi.
Gibi. Bakın Tommy.
Tommy'nin
3200. Gayet güzel.
çok iyi. Gayet iyi fiyatları yani mağazaya göre. Tişörtler, erkek tişörtleri yüzde indi seçili. Damla aşağı katta %50 indirim var. Bakalım abla gel. Şöyle alt kata inelim arkadaşlar. Şöyle %50 indirim. Hemen bakıyoruz. Burası da bu şekilde. Bakın depo gibi. Burada hele %50 indirim var. Bütün ürünlerde. Botlarda %40, %50 indirim var. Çocuklarda. Çocuk ayakkabıları bakın. Kinetix'in, miniklerin hepsi arkadaşlar bakın. 599, 299 botlar var indirimde. 1199 çantalar. Şöyle. Burada gerçekten her şey var. Her şey, her şey, her şey, her şey. Ve gerçekten burayı tavsiye ederim. Kartal'da yol kenarında. 899 Reebok 1500, %40, %50 indirimler var. Böyle botlarda, çizmelerde. Şöyle botlar bakın. Hepsinde botlarda %40 indirim var arkadaşlar.
Bakın çok değişik şöyle. Buraya mutlaka uğrayın arkadaşlar. Mutlaka. 1699. Şöyle pantolonlara bakalım. Yaz geliyor artık. Bahar. 359. Her şey var, her şey var. Bütün ürünlerde, ceketlerde indirim var. Bakın bayan erkek ceketleri. Evet, Damlacık ilkbahar geldi. Yazlık bir ayakkabı buldu kendine Reebok'un. Reebok'un mu?
Yok, Superga'nın.
Superga'nın. Bakın bir tane indirimde buldu. Onu aldı.
Evet.
Şimdi ablamlar da orada çantalara bakıyorlar. Böyle çocuk spor ayakkabıları, onlar da indirimde. Şu an bakıyoruz. İndirimde olanlardan şöyle %20 montlarda, çocuk montlarında da %20 indirim var. Bakın bu mağazada her şey indirimde arkadaşlar.
Evet.
Değil mi ablacığım?
Güzel şeyler var.
Güzel. Bakın. Şöyle.
Kart ablamın üstünde.
<laughs> Ablam reklam yapıyor. Alt katı, üst katı var. Evet, şimdi de Outlet Elsiva'ya geldik. Damla oradan bir spor ayakkabı aldı kendine. Şöyle bakın. Tam Uğur Okulları Kartal'da, Uğur Okulları'nın karşı tarafında kalıyor. Damlacık da aldı. Biz de şöyle seri sonu outlet olan Elsiva'ya gireceğiz arkadaşlar. Burada da English Home'da da outlet. English Home'a da bakalım. Outlet ürünler varmış orada da. Biliyorsunuz burası da tekstil, ev gereçleri, ürünleri olduğu yer. English Home. Buraya da bir girelim bakalım.
Evet, şu an terlikler var arkadaşlar English Home'da.
Kaç numara bunların?
Bunlar hepsi mi 36? Hı.
He, 36 geldi.
Ama şey, bir giyelim bakalım. Belki olursa. Şunlar büyük gibi. Arkadaşlar böyle bakın. İndirimde şu an kaçlık, ne kadar?
Yok ya, büyük gibi diyorum ama.
55, 159'dan 55'e inmiş peşin. Çok mu küçük? Ama buralarını açabiliyorsun. Bunlardan bir alayım ben.
Ama şey, giyip bakman lazım. Giy bak.
Tamam. Sen giy. Bir tane giy.
Küçük küçük.
Şöyle giy bakalım abla. O küçük. Şu büyük bak şu. Şunu tak bakayım ayağına. Açacaksın kenarlarını.
Açsan da arkası küçük küçük.
Ay çok tatlılar aslında ya, değil mi?
Anneciğim olsaydı.
Ay tam anneciğimin ayağına göreymiş hakikaten ya.
Anacığım. 36. Allah rahmet
Allah nur içinde yatırsın.
Mekanı cennet.
Çok küçük yapmışlar 36. Yoksa beğendim aslında da. İşte o fiyat olduğu için öyle. Bir daha bakayım ben. Bak şöyle bakalım. English Home'da indirim var. Neyi? Tencereler var. Ama kapakları çıkmış. 499. Süzgece bakalım. Bunlar da seri sonu indirim olanlar. Bir tane şöyle dedim. Şu terliklerden bir tane alayım istedim. Küçük ayaklı birine hediye olarak veririz. Şu ne kadarmış? 479. Şöyle oklar var. İndirimde. Burası da Siva'nın arkadaşlar seri sonu outlet mağazası. Burayı dolaşıyoruz şu an.
Fiyatlar eşofmanlar 229. Şöyle. Büyük beden pantolonlar 249. Şunlar 255 şöyle. 399. Bu şekilde. Ayakkabılarda da indirim var. 399. Elbiseler 359. Peki elbiseler 359. Burası çocuk reyonu. Tişörtler, her şey var burada da. Hepsi indirimde arkadaşlar. Outlet mağazası tek tek şey yapmıyorum ama outlet mağazasında bütün her şey indirimde arkadaşlar. Erkek reyonunda da bayağı indirim var. Şöyle pantolonlar indirimde. 300 lira, 250 lira. Bu şekilde fiyatlar arkadaşlar. Şurası tişörtler 149 lira. Şu gömlekler 399 lira. Elbise türü. Tişörtler var burada. Yazlık. 179, peşin 129. Şunlar da 450'den 310'a inmiş.
Bu şekilde arkadaşlar. Her şey indirimde burada da. Göründüğü gibi. Bayağı bir indirim var. Erkek reyonu, bayan reyonu. Tişörtler burada da erkek tişörtler 229'dan başlıyor. Bu şekilde. Bayağı indirimli. 199, 250. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası baştan sona outlet mağazalarının olduğu bölüm. Bu şekilde gidiyor. Uğur Okulları'nın karşısında hemen burada Kartal'da böyle yerleri var. Tavsiye ederim, uygun, etiketin yarısı olan her şey. Yani istiyorsanız uygun bir şeyler bulmak isterseniz bulabilirsiniz tabii ki. Böyle burası da çok uygun. İçerisi bayağı indirimli arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar gezi turumuzu, <coughs> mağaza turumuzu. Beğenilerinizle, desteklerinizle. Heh? Oraya da baktık ya. Hı? Beğenilerinizle, desteklerinizle yanımızda olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gerçekten sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. İlerlemek için, iyi ve güzel yerlere gelebilmek için, sizin sayenizde ilerlemek için lütfen desteklerinizi ve tam olarak izleyerek destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bugün de şöyle bir dolaştık kızcelerimizle. Şöyle bir outlet mağazalarına gittik. Onlar kendilerine birer spor ayakkabı aldılar indirimden. Biz de şöyle bir ablamla dolaştık. Şoktan alışverişlerimizi. Onların alışverişi başka, bizim alışverişimiz başka.
Bizim yiyecek.
Yok yani yine indirimde bir şeyler bulsaydık alacaktık şöyle hani giyebileceğimiz bir şekilde bir şeyler. Kendimizi yani giyeceğimiz tarzda bir şey bulamadık. Yoksa biz de kendimizi alacaktık. Şimdi evimize dönüyoruz arkadaşlar. Bugünlük mağaza turlarımızı tamamladık. İndirimlerimizi indirimli ürünlere baktık. Şöyle da önümüzde bakarak kızlar. <laughs> Kızlarımızla gidiyoruz.
Selamlar.
Ne yapsınlar kızlar bize?
Abone olmayı unutmasınlar. Like atıp abone olmayı unutmasınlar. Evet. Var mı?
Evet. Bir de bu kızların için olsun. Bu da ablamın parmağı olsun böyle.
Like.
Like, beğeni,
Bir tane var. Like. İlk önce videolara başlamadan önce like yapıyor.
like.
Evet, like ve beğenilerinizle, yorumlarınızla destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yolumuzun açık olmasını isterseniz bir parmakla, bir destekle, biliyorsunuz ücretsizdir. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu edersiniz bizleri.
Daha çok yer gezip görürüz.
Evet, daha çok yerlere gidip gezeceğiz. Bağımızı, bahçemizi çekeceğiz. Yaptığımız ürünleri çekeceğiz. Ektiğimiz ürünleri göstereceğiz inşallah sizlere. Şimdilik bu kadar diyoruz. Bizimle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.